Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim.
İyisin, harika görünüyorsun. İsmin nedir?
Mehmet Ali.
Muhammed Ali, sen neler yapıyorsun? Hangi oyunları daha çok seviyorsun? Bir benimle paylaşmak ister misin?
Hmm. Hmm, saklambaç seviyorum.
Saklambaç. Sen de saklambaç seviyorsun.
Hı hı.
Peki, ben de çok saklambaç seviyorum. İstersen bu stüdyoda ben hemen e, gözlerimi yumayım. Sen de saklan. Bakalım seni bulabilecek miyim? Ne dersin? Peki o zaman hemen şöyle şuradan gözlerimi yumuyorum. Muhammed saklanıyor. Kaça kadar sayayım? Ona kadar sayayım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, sağım, solum, arkam, sobe. Saklanmayan sobe. Acaba Muhammed nereye gitti? Gerçekten bulamayabilirim. Yani ben bulabileceğimi falan zannettim ama gerçekten bulamayabilirim. Şimdi öncelikle etkinlik masamın altına bakayım. Beni takip edin. Yok, burada yok. Burada yok. Şuradaki çocukların arkasına mı bakayım acaba? Hayır, burada da yok. Peki, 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 peki. Kukla masamın arkasına mı bakayım? Ah, burada da yok. Aa, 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 nereye gitmiş olabilir? Şu televizyonun arkasında olabilir. Şurada olabilir mi? Aa, televizyona çıktım, ünlü oldum. Bakar mısınız <laughs> sevgili çocuklar? Peki, burada da yok. Televizyonumun arkasında da yok. Acaba nereye gitti? Nereye gitti? Oraya mı gitti? Orası yok, orada değildir zannetmiyorum. Şu piyano, piyanonun arkasında olabilir mi acaba? Piyanonun arkasında olabilir mi? Aa, işte buldum, işte buldum, işte buldum. Gel bakalım. İşte buldum. Gel bakalım. Harika bir saklambaç oyunu oynadık seninle. Sevgili çocuklar, biliyorum hepiniz bu tür oyunları çok seversiniz. Ben de çok seviyorum. İnanın ki küçük bir çocukken buna benzer sokak oyunları oynardık ama şimdi artık hiç böyle oyunlar oynanmıyor. Herkes bilgisayarın başında ya da film izliyor. Bunların dışında oyunlar oynayacaksınız değil mi? Muhammed'le benim oynadığımız oyun gibi. Şimdi Muhammed bize bir şarkı söyleyecek. Hadi bakalım.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş, hiç kimse yok. Açmış açmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama girmiş bir sancı. Kıvran kıvran kıvranmış, yaptığımdan utanmış.
Peki, alkışlayalım arkadaşımızı. Peki, seni hemen yerine alalım. Çok memnun oldum.